Sevgili dostlar, selamlar. Uzun bir aradan sonra dünkü canlı yayında belli başlı kararlar aldık biliyorsunuz. Ve yeni bir web sitesi, yeni bir YouTube hayatına başlıyoruz. Dün konuştuk ne yapsak ne etsek. E, Cihat ve Haçlılar epey bir değişmiş sevgili dostlar. Biz de dedik ki Cihat ve Haçlılar'a başlayalım. Geri dönüşümüzü Cihat ve Haçlılar'la yapalım. Warband, Bannerlord, Hearts of Iron, çeşitli strateji oyunları, farklı oyunlar kanalda olacak, vloglar olacak. Ee, bunun da şeyini vereyim şimdiden sizlere. Sevgili dostlarım, bir web sitesi açıyoruz. Şuradan bayrak. Dur, söyleyeceğim. Dün zaten yayına gelenler de biliyordur. Yayınlarımızda bu arada bildirimleri açın. Yayınlarımız YouTube üzerinden olacak arkadaşlar. Artık YouTube üzerinden yayınlarımızı yapacağız. İsmimizi Kamil Paşa yapalım. Esir yönetim abi. Esirden para kazanırım ben bu şeyde. Ben bu save dosyasında. Rastgele bir surat belirleyelim. Bu iyi. Saçımızı değiştirelim sadece. Şöyle. Bir de koyu yaparsak bunu. Şöyle hafiften. Şöyle iyi. Tamam. Tamam, iyiyiz. Şimdi Selçuklu'nun hikayesini oynayacağız. Yani hikayeyi oynayacağız arkadaşlar birlikte. Hikayeyi e, ilerleteceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor bu oyunumuzda, bu save dosyamızda. Hep birlikte göreceğiz. Yeni bir başlangıç yapıyoruz. Yeniden Warband'a başlıyoruz. on yedi Mayıs bin iki yüz altmış altı Haçlı bölgesi yakınları. Heh, YouTube'dan ve web sitesinden kazandığımız paraları sevgili dostlar. Zaten biliyorsunuz çok bir şey değil. Ayda yüz lira, iki yüz lira. Artık ne kadar gelirse inşallah daha çok olur. Daha çok kazanırız. Bu paraları artık hayır kurumlarına bağışlayacağız. Fidan alacağız. Birlikte fidan dikeceğiz. Şunlar beni bir kessin de hemen. İşte fidan dikeceğiz. Kim adına? Kamil Paşa ve YouTube ailesi adına bağışlarda bulunacağız. Ve ben bunları her ay sonunda, bir daha Kasım ayının sonunda başlayacak bu projemiz. Kasım ayının sonunda, sonundan itibaren her ay web sitemizde ve YouTube kanalımızda videosunu çekeceğim. İşte bu ay şuraya şu kadar para bağışladık, şu kadar fidan bağışladık vesaire diye. Şimdi senaryo burada standart abi. Şuradan demir çubuklarımızı alalım. Şu kapıyı açalım. Böyle bir fikir var aklımda. Bilmiyorum hani siz bu konuda ne düşünüyorsunuz, ne dersiniz? Hep birlikte bir karar verelim. Siz de bunu yorumlarda yazın. Çok hoşumuza giden bir proje oldu bu. Yani ciddi anlamda hoşumuza giden bir proje oldu. Sevdik, beğendik ve yapmaya karar verdik. Bir de bakalım sizin fikirlerinizi alalım bu konuda. Ne düşüneceksiniz, ne olacaksınız? Her şey şeffaf olacak zaten. Yani web sitesinden de kazandığımız parayı, işte YouTube'dan da kazandığımız parayı her ay bir yere bağışlayacağız. LÖSEV olsun, Darüşşafaka olsun, ne bileyim başka kurumlar olsun. Ben buralara geçeceğim ya. Ben buradan direkt kaçarım abi. Aldın mı ben o ipi? Vurma vurma şerefsiz, dur. Vurma lan! Canımın azalmaması lazım oğlum.
Abi ben bir de videodayken yazmasanız on numara olacak ama. Şimdi gel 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 gel. Senaryoyu zorlaştırmışlar abi. Biz buralarda normalde çıktım mı geriye bir şey kalmıyordu. Direkt senaryoya başlıyorduk. Ama ve lakin artık değişik şeyler getirmişler. O kale kaçışını nasıl yapacağım hala onu kestiremiyorum kafamda. Hiç kimsenin umurunda değil. Vurmayın lan. Vurmayın lan! Canım kalmadı ki. Canımı fullemesi lazım abi. Canımı fullemezse ben bu şeyden kaçamam. Kanamam da var zaten. Oh çok iyi. Dur, oyun kendinden geçti bir. Gel. Gel bakayım. Oğlum canım kalmadı ki hiç. N miydi? H miydi? Özel skill'ler neydi? Gel. Eski yeteneklerim de kalmamış. Eskiden ben bunları tek de indiriyordum. Gel dayı. Baltayı alalım elimize de. Ne yapıyorsun lan? Kalabalık olmayın, kalabalık olmayın. Oğlum buradan nasıl kaçacağız ya? Şu kapının olduğu yere gideceğim değil mi? Aha dur, bizim adamlar da var. Çok iyi, çok iyi beyler. Destek, destek. Siz onunla bir kapışın. Ben nereden gideceğim bu arada? Şu surların olduğu yere doğru gidecektim galiba da ben aşağı falan atladım mı da öleceğim zaten. Pek bir canım manım kalmadı. Siz bunlarla bir boğuşun. Al işte. Ne oldu şimdi? Kaçamadım, ne oldu? Birer puan öz nitelik kaybedersin. Abi canımı fullemezsem ben buradan kaçamam. Ha. Yeniden deneyeceğim abi. Canımı fullemezse ben oradan kaçamam çünkü. Öyle bir dünya yok yani. İçeride çok yer aldık. Benim her Warband videomun girişi zaten bir fail anasını satayım. Gel.
Gel bakayım. Direkt buradan çıkış yok mu ya? İlla bu kekolarla savaşmak zorunda mıyım ya? Şuraya gideceğim arkadaşlar. Oğlum aşağısı aşağısı dolu lan. Oo. Heh, gelsin bizimkiler gelsin. Devam beyler. Birlikte devam edeceğiz hadi. Uf. Biri çok fena vurdu bana ama. Okçu mu vurdu? Öl artık be. Kalkanım yok değil mi? Çantayı açamıyorum ben burada. Bana bir kalkan verin lan. Az kaldı oğlum, az kaldı. Hadi hedefe az kaldı. Oğlum her yerden ok mok atıyorlar. Yok abi. Yani ben C T R L H yapmadan ben buradan kaçamayacağım. Belli oldu bu iş. Yapayım mı beyler bir kere ya? Şu aradan geçer miyim lan? Vurmayın, ok, ok mok atmayın lan sakın. Geliyorlar oğlum. Of yavaş. Orada da varlar. Oraya geçsek buraya nasıl geçeceğiz? Anasını satayım böyle işin. Üç kişiler. Alır mıyım lan? Arbeletçi bu şerefsizler bir de. Ölmen gerek artık be. Of. C T R L H yaptım abi, kusura bakmayın.
Oğlum bir durun be. Allah'ın belaları. Bir moda gireceğim be. Yeter artık. Kusura bakmayın. Özür diliyorum hepinizden. İlk videonun günahı olmaz. İlk videonun günahı olmaz. Tamam mı? O yüzden çok da şey yapmayalım. Keşke şuradan direkt aşağıya atlasaydım. Abi böyle bir dünya yok ama yani. Gerçekten böyle bir dünya yok ama arkadaşlar yani. Oradan bizim çıkma ihtimalimiz gibi bir ihtimal yok anasını satayım yani. Kaçalım gidelim ya. Bak koşu şeyleri falan değişmiş. Of. Terledim ya. Vallahi terledim ya. Kaçtık. Ne diyor abi görevde? Selçuklu ana görev. Denize açılın. Konya'ya gidip Alaaddin Keykubat'a rapor vermelisin. Verelim abi. Moddaki dayanıklılık sistemi falan. Tamam onları kapatacağım abi. Kanamayı falan kapatacağım. <clears throat> Şu Konya'ya gitmek için Kıbrıs'tan mı gidecektik lan? Konya. Bırak abi gemiyi orada. Gemiyi de Kıbrıs'ta bıraktık ama. Grubumun yiyecek bir şeyi yokmuş. Yani savaştan çıktık, gerçekten yiyecek derdinde misiniz beyler? Al su. Param da yok ki. Şunları satsam. Bunları satalım bari. Ne yapalım? Mecbur. Selçuklu miğferi, Selçuklu miğferi. Bir de yiyecek alalım. Tavuk mu alsak? Kurutulmuş et alalım abi. Kurutulmuş et ve suyumuz var artık. beş yüz bir dinarda param var. Güzel. Şimdi kaleye git desem yüz yirmi beş nam olması gerekiyormuş. E ben nasıl görüşeceğim Alaaddin Keykubat'ta? He dayı. Adam toplayalım da bari çapulcu mapulcu avlayalım anasını satayım. on iki tane Selçuklu acemisi. Tamam. Kütahya'dan da alalım. Tamam abi gel. Para kalmadı zaten. yüz bir dinar param kaldı. Çapulcu mapulcu ne görürsek avlayacağız. Ya ablacım git yoluna git, daha ilk bölümden şimdi bizi günaha sokma. Şu ne? on kaçak. Alır mıyız lan Selçuklu avcısı on tane? Alabiliriz aslında. yirmi dokuz kişiyiz, kalabalığız. Da nam kazandıracak mı bu bana? Kal burada.
Pozisyonunuzu koruyun.
Atış serbest.
Pozisyonunuzu koruyun.
Atlı mı bunlar? Atlı. Koşuşlarından belli anasını satayım. Hızlı yaklaşıyorlar. Atlı birlik bunlar.
Neyse, onlar bize yaklaşırken siz de videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın sevgili dostlar. Kanala abone değilseniz de abone olarak beni çok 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 mutlu edersiniz. Gel abi.
Pozisyonunuzu koruyun.
Beni izleyin. Şu tepeye gidene kadar onlar gelmezse belki okçuyla bir iki tanesini indirebiliriz. Yok lan, atlı değil bunlar.
Pozisyonunuzu koruyun. Pozisyonunuzu koruyun.
Atı serbest.
Pozisyonunuzu koruyun.
Okçum var mı ki benim? Acemiler okçu değil mi? Hadi beyler. Haydi beyler. Çok güzel. Ok yağıyor adamların üzerine. Bir tane vuramıyor musunuz? Vurdular, vurdular, vurdular. Vurun oğlum. Sayıca çok kalabalığız abi onlardan. Her türlü. Her türlü, her türlü. Bir tane acemim öldü. Kendi devletimizi mi kuralım bunu? Ne yapıyorsunuz oğlum? Birlikte karşılıklı zıplıyor musunuz? Haydi geçmiş olsun. Altı kişiyi ben mi indirmişim? Bir acemimiz var. Şu avcıyı yanımıza alalım abi. Satacağız. Esir tüccarlığı yapacağız çünkü. Tamam. Tertemiz. Bir nam mı kazandım gerçekten? Karakter raporum nerede? Namım yüz yirmi bir. dört nama ihtiyacım var arkadaşlar. dört nama ihtiyacım var. Nereden çıkarabilirim? Ben o dört nam... Aha. elli kişiler lan. elli kişiler oğlum. Çok kalabalıklar be. Can nereden doluyor? Ye. Yok ama ne lazım? İlk yardım lazım bana. Atlıları da var. Bir şey değil mi? Bu savaşı kaybettik. Şu atlarını kesersek bir ihtimalimiz var. Bunlar çünkü boş. Harbiden çapulcular. Durun lan! Vurduğum inmiyor ki. Kaçıyorlar mı lan? Kaçıyorlar oğlum. Koyduk çocuğu. Gelin lan buraya. Kaçırmayın abi, kaçırmayın.
Kalkanla vurdum ve öldü mü? İyiymiş. on sekiz kişi kaldılar, hadi. Hadi. Devam beyler, aldık aldık bu savaşı, aldık. Uuu, kafaları koptu. Çok iyiymiş be. Animasyonlar, animasyonlar değişmiş. Bu arada söylemeyi unuttum. Modu indirmek için açıklama kısmındaki linke girebilirsiniz arkadaşlar. Yeni web sitemiz biliyorsunuz. Açıklama kısmındaki linkten modu indirebilirsiniz. Şimdi haydi geçmiş olsun. Şunları yanımıza alalım. Geri dön diyelim. Aslında o eşyaları da alaydık ya lan. Yağmacı oğlum, yağmacılarla savaşamayız ki lan şu an. Bak birinden kaçıyoruz, diğeri geliyor ya. Kal burada.
Pozisyonunuzu koruyun.
Bunlar da yirmi dokuz kişi ama bunlar yağmacı oğlum. Bunlar daha zor olacak bizim için. Oklayın oğlum.
Pozisyonunuzu koruyun.
O oku kim attı lan buraya? Hadi beyler hadi. Bir tanesi, bir tanesi bana çok kötü koydu diyecektim. Fena koydular hocam. Geri çekil, geri çekil. on dokuz askerim onların yirmi üç askerine karşı. Ayrıl abi. Kaç kaç Konya'ya kaç kaç. Kaçamadık mı? İki kişi oyalasın onları da biz kaçalım. Bu bölümlük bu kadar diyelim sevgili dostlar. İlk bölümümüz oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Dediğim gibi açıklama kısmındaki linkten modu indirebilirsiniz. Seri videolar devam edecek. Akşam yine canlı yayınımız olacak. Haydi eyvallah. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.